Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar, sevgiler, saygılar. Bahçemize geldik. Bu geniş arazimize şimdilik ne yapıyoruz arkadaşlar? Fidanlar için karık hazırlıklarına başladık. İnşallah domates, biber, salatalık, patlıcan, bilumum sebzeleri yetiştireceğiz. İhtiyaç sahiplerine vereceğiz. Evet değerli arkadaşlar, nasıl yapıldığını izleyelim. Evet, elimizde basitçe olması için tırmığımızı alıyoruz. Şu şekilde tepeleme yapıyoruz. Örneğin ağacı da ezmeyelim. İkinci bölüme geçmek için böyle set set yapıyoruz öncelikle. Fidanları şu bölümlere dikeceğiz aralıklı olarak. Tabii fidan dikmek için de malzememiz lazım. Aşama aşama bu şekilde ilerleyeceğiz. Hem stres atıyoruz hem organik tarım yapıyoruz arkadaşlar. İzleyelim. Evet değerli arkadaşlar, şimdi biber fidelerimizin içerisine yaptığımız karıkları katacağız. Toprak da çok verimli maşallah. Evet. Biraz daha oymayacak mıydık Muratçım?
Zaten şey olmadığı için.
Heh. Kırılmaması için bu şekilde yapılıyor değil mi? Evet. Evet. Çukurun içine atıyoruz. Fidemizi koyuyoruz. Kurumadan Allah'ın izniyle. Besme de çekelim de bereketli olsun. Ölmesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi organik tarım fidelerimizi dikiyoruz. Sonradan can suyu vereceğiz kısmet olursa. Değil mi?
Can suyumuzu veriyoruz.
Sağ olsun kayınbiraderim Murat Saka, eşim Derya Saron yoğun çaba gösterip hizmet veriyorlar. O, açalım onu biraz sağlam. Ha, nemli yerden. Yaşa. Bozma yalnız. Direkt sok çıkar. Okey. Anladın? Öbür türlü ettin mi bozuluyor. Yumuşak yerlerden.
Bunun hepsi biber.
Evet. Karışık acı tatlı. Kısmet olursa hangisi karışmışlar. <laughs>
Maşallah canlı canlı.
Evet değerli arkadaşlar, sizlere cevizlerimizi durumunda göstereyim. Murat Bey, bu ne ceviziydi? Chatner. Ne oluyor bu Chatner? Öyle mi? Soğuğa dayanıklı. Evet. Evet değerli arkadaşlar, cevizlerimiz bu şekilde.
İkindinin güneşi de vuruyor. Şu bölüm şeftali, armut, elma bölümlerimiz. Size birazdan yakından göstereceğim Allah kısmet ederse. Evet, şimdi
Toprağın altı ıslak herhalde, değil mi?
fide bölümüne geldik tekrar. Evet, nemli. Sulamadan da alabilir mi? Çünkü yoğun sulama yapıyor arkadaş. Bu arazi sulak bölge. Hayırlısıyla. İzin aldık. Kuyumuzu da kazdıracağız kısmet olursa. Şimdilik bidonlarla taşıdığımız için su sorununu da halledeceğiz.
Burayı yine bak.
Sonradan villamızı da yapacağız. Ruhsatımızı alıp. Ondan müracaatımızı yaptık hayırlısıyla. Evet.
Ver.
Hatamız olursa kusura bakmayın değerli arkadaşlar. Yok, yanında bir fide daha var ya. Ona
Tam iki iki oluyor. Tutarsa tutmazsa diye.
ne de tutar, niye tutmasın?
O biber değil zaten şu semizlik otu la.
Ha, onu farklı bir yere dikelim.
Dikmiyor. <laughs> Semizlik otu. Haklı.
Ana tutar tutmaz diyor ya.
Ama bak ıslak nedense.
Nemli işte, tamam. Tabandan su alıyor.
Yağmur da yağdı bak.
Tabandan su alıyor. Güzel bir şey. Oğlum sağ olsun free olarak takılıyor. Değil mi yavrum?
Aynen öyle.
Evet. Burada Pınar Hanım, Meryem Hanım. Onlar da yoğun çaba gösteriyorlar. Evet. Soğan tarlamız, sarımsak, roka, maydanoz, marullar.
Hayır, şuraya bir tane daha koyalım değil mi abla?
Bunları hep seyreltip güzel bir organik olarak yetiştiriyoruz. İlaç kullanmıyoruz. Gübre kullanmıyoruz. Doğal olarak her şey. Çilek tarlamız da burada.
Abla onu yere Nereye?
Çileklerimiz burada arkadaşlar.
Anne ya. Anne.
Bunlar da gelişecek. Kırmızı elmas diyorlar biliyorsunuz.
Ver abla sen de.
Bu şekilde ilerliyor. Evet değerli arkadaşlar. Fideler dikildi. Şimdi can suylarını veriyoruz hayırlısıyla. Gördüğünüz gibi ellerimle suluyorum. Şuraları atladık. Hop. Evet. Takdir Yüce Allah'ın arkadaşlar. Allah hayırlısından yemek nasip etsin. Amin diyelim. Organik. Oo, organik. Allah. Eyvah, ezdim birinde. Neyse su verelim geçsin.
Evet değerli arkadaşlar. Suyumuzu verdik. Şu bölümü suladık. Sulamadığımız bölüm kalmamış. Kalmamış. Şimdi domateslere geçiyoruz. Hop.
Aynen aynen.
Hop.
Araları da düzenleyelim.
Domateslerimiz gördüğünüz gibi bunlar hibritsiz domates. Köylü domates ya da pembe domates diyor arkadaşlar. Evet. Fidelerini bu şekilde
Ben şey çocuklarımı öğretmem lazım.
torbaları dikiyoruz. Evet. Derya Hanım yoğun çalışıyor. Bunlar sırık domates değil mi Derya Hanım?
Hayır.
Yalnız işte torfu dökmeyelim.
Tarla.
Torfu dökmeyelim.
Toprağın içine.
Evet, toprağıyla bir veriyoruz suyumuzu. Evet, kayınbirader de çalışıyor. Çok güzel. Her ne kadar toz atsa da. Evet, tırmıklıyor araziyi. Evet, can suylarını veriyoruz arkadaşlar.
Al.
Evet. Hayırlısıyla bunları da suladık. Evet.
Haftaya domatesler dökelim.
Evet. Evet. Pınar Hanım da iştirak ediyor. Bu da yabani otları avlıyor.
Merhabalar, evet.
<laughs>
Yabani otlarımızı temizliyoruz. <laughs>
Koy.
Evet.
Azıcık gömeceğim abla. Senin üstte kalmış o.
Bunun ıslak değil ya tabanı.
Yazdım ıslah.
Öyle mi tazları?
Orada. Dur abi. Fark etmiyor eniştem soracağım zaten. Önemli olan şu otlar atma.
Ama şunlar
Yandaki kaktüs var ama neydi ismi bunun? Fide var.
ıslah.
Evet. Yabani otçumuz çalışıyor. Evet. Yabani otları da bu şekilde aldığımız çapalarla, çift yönlü çapa var. Evet.
Dur abla ben açayım. Ben sen de. Enişte.
Kim? Kim ezdi onu? Ben bazen eziyorum arkadaşlar.
Enişte bir de suyu üstünden değil sadece kenarlarını dolaştır. Oradan çeksin. Öbür türlü gömdük ya toprağını açtırıyorsun yatıyor fidanla.
Kim yapmış onu öyle?
Yapma ya.
Evet arkadaşlar. Püf noktasını da öğrendik yani.
Ben yapmadım.
Yalnız orada baya yoğun tohum var ha Murat. Değil mi?
Evet.
Onları atalım. Yabani ot çıkmasın. Evet. Çocuklar da bekliyor orada.
Rokalarımız da tohuma gark olmuş. Evet. Marullarımız, sarımsak, maydanozlar sulanması lazım. Ama bugün Allah'ın izniyle gök bulutlu. Rahmet yağacak herhalde, sağanak yağış var diyor meteoroloji. Aa, o güzel kız. O güzel kız da yardımcı oluyor bize. Bu bölümde karpuzları ektik. Çileklerimiz. Şu anda meyveleri var. Lakin bakıma ihtiyaç var. Biz tabii anca gelebiliyoruz. Yoğun çalıştığımız için. Yeni yeni güncelliyoruz buraları. Evet. Ağaçlarımız gördüğünüz gibi canlı bir şekilde. Şeftali, erik, kiraz. Evet. Hayırlısıyla nasip olursa orta yerde villamızı dikeceğiz. Çim alan, havuz alanı yapacağız. Bu ne? Evet, bu yaprakta bir şey var. Atı verelim. Bunu galiba. Evet. Vişne, kiraz. Şeftali. Evet. Patlıcan da var orada. Uzun boylu olan. O ne gene torbalı onlarda. Ha, onlar da çiçekli. Armut herhalde. Evet, kuş seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Mis gibi. Bu yarısını da tutmuş, alttan fışkırmış. Maşallah tutmayan ağacımız yok Allah'ın izniyle. Hepsi tuttu. Bunlar elma ağaçları. Ağaçlarımız.
Elmalar. Badem. Evet. Bu da şeftali herhalde. Ya kayısı. Evet. Kenarlarda buğdaylar gördüğünüz gibi. Deve dikenleri. Bir camel'ımız olsa şuraya bağlasak burada istifade eder. Bayağı beslenir yani kuzumuz falan olsa. Buğdaylardan buraya geçmiş. Bunların da ıslah edilmesi lazım. Evet. Ağacı çok güzel. Bunları biliyorsunuz evdeki balkonumuzdan getirdik. Maşallah. Daha önce yayınlamıştım size arkadaşlar. Evet. Ayva ağacımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava bayağı kapandı. Bunlar kestane. Devamlı nemli olması gerekiyormuş. Ziraatçı arkadaş o şekilde belirtti. Evet. Kestanenin kardeşi bu da. Ya da eşi. Daha önce ettiğimiz yeni dünyamız. Köklü getirmiştik hatırlarsınız. Bunu da ümitle yeşermesini bekliyoruz. Şu da balkonumuzdaki ceviz. Daha önceden küçük küçük cevizler oluyordu. Gördüğünüz gibi burada da patlamış. Bu sene inşallah daha fazla ceviz verir. Amin diyelim. Evet, gördüğünüz gibi. Neydi? Bu da ceviz ağacı pardon. Evet maşallah. Çok harika patlamış değil mi? Evet. Bu şekilde aşılı bölgelerin üstünden biliyorsunuz aşı bölgesi bu. Üzerinden fışkırıyor. Bu şekilde Allah'ın izniyle gidecek. Arazimiz yolun kenarında ama gördüğünüz gibi su bol maşallah bizim arazimizde. İşte bir devlet su işleriyle görüştüm.
10 metreye kadar su çıkma ihtimali varmış. Bilmeyen arkadaşlara da söyleyeyim. Su kazdırmak için, kuyu kazdırmak için herhangi bir formaliteye gerek yok. Jeoloji mühendisiyle anlaşıyorsunuz. 1-1,5 milyar gibi onun bir ücreti var. O takip ediyor size. Vekalet veriyorsunuz. Vekaletten sonra işiniz halloluyor. Kaçak kuyu kazdırma falan gerek yok. Evet, cevizimiz bu şekilde. Yani jeoloji mühendisleri de burada kazansın yani hayırlısıyla. Onlar da ekmeği oradan yiyecek. Yoksa devletimiz bunun için bir harç falan alma gibi bir durumu yok. Evet. Maşallah cevizlerimiz gördüğünüz gibi tutmuş. Yani tutmayan ağacımız yok Allah'ın izniyle dediğim gibi. Çok güzel, çok güzel. Evet. Daha önce gösterdiğimiz gibi çileklerimiz. Tabii bunları torbalamak lazım. Ama şu anda bizim bir acemilik olduğu için torbalama yapmadım. Nemli toprak olsun diyerekten saman koydum arkadaşlar. Saman zamanla çürüyüp organik gübre oluyor ve toprağın nemini muhafaza ediyor. Bilmeyenler değerli arkadaşlar, lütfen siz de bunu dikkate alın. Arazinizde sizin de su yoksa bu şekilde istifade edin. Gördüğünüz gibi çileklerimiz maşallah meyveyi vermiş. Evet. Bu biraz maşallah maşallah. Bunlar çok lezzetli, mis gibi kokan Sivaslı çilekleri verimli bir şekilde çıkacak. Gördüğünüz gibi biz bidonlarda suyu getirdik. Bu şekilde değerlendiriyoruz. İmeci şeklinde arkadaşlar çalışmaya devam ediyor. Evet, bir de mangalcılarımız var. Onlara bir göz atalım. Evet, mangalcılarımız malı götürüyor yani. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Nasıl gidiyor? Evet. Mangalcılar da çalışmaya devam ediyor. Rüzgarlı olduğu için arabayı siper ettik değerli arkadaşlar. Fıstık. Evet. Abla Bey yani yaz günü gibi şortla gelmiş sağ olsun. Evet, delikanlı halter çalışıyor. Kas yapayım diye. Evet, gökyüzüne bakıyoruz arkadaşlar. O yoğun bulutlar var. Hayırlısıyla. Çok harika, çok harika. Allah afatsız etsin tabi. Evet değerli arkadaşlar, hatamız varsa affolun, affedin. Kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın. Videoları sevdiklerinizle paylaşın. Sevmediklerinizi koyuverin gitsin. Tanımayın, aklınıza getirmeyin sevmediklerinizi. Moraliniz bari bozulmasın.
Evet. Manzaramız bu. Geniş bir düz arazimiz var. Allah nasip ederse dediğim gibi kenarları limon selvisi ya da leylandilerle bir şekilde kapatacağız. Çok harika bir yer olacak. Bizi izlemeye devam edin. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederiz değerli arkadaşlar. Tekrar iyi bayramlar, sevgi ve selamlar. Hoşça kalın.